Kral merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Yardırıyorsun.
Ya her zamanki gibi durmak yok.
Allah'ına kurban, her zaman Trendyol Go diyorsun.
<laughs> Tabii ki de.
Babacım sana bir şey soracağım.
Tabii.
Bugüne bir söz bırakır mısın?
Bugüne bir söz bırakırım tabii ki de. Hayallerimiz de mevzularımız kadar derin.
Eyvah eyvah. Kral teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah, rica ederim.
Kazasız belasız.
<laughs> Görüşürüz, sağ olun.
Ben ona para harcıyorum, o benim başımı döndürüyor. Ee, ne farkı kaldı kadınlardan?
Ali günaydın.
Günaydın.
Kardeşim merhaba.
Abi merhaba.
Bugüne bir söz söyler misin?
Maymuna fes giydirmişler, herkesi kafir ilan etmiş abi.
Hadi buyur. <laughs>
Hadi buyur. <laughs> Paket at.
Teşekkür ediyorum sana da.
Kardeşim güne bir söz söyler misin?
Bugün cuma. Rab seninle beraber olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Görüşürüz.
Bol paketler.
<laughs> Sana da.
Alkol alıyoruz. Zina yapıyoruz. La bebe biz nasıl adamlarız la?
Kalbimiz temiz.
Hayırlı
Abi güne bir sözle başlar mısın?
Sev beni, seveyim seni. Sevmesen beni, sevemem seni.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Canımsın.
<laughs> Eyvallah.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.